Quanta Akademi'deyiz. Üniversite sınavına hazırlıkta kazandıran soruları çözüyoruz. Konumuz elektrik akımı, lamba parlaklığı. Quanta Akademi'ye abone olarak içeriklerimizi düzenle takip edebilirsiniz. Hemen 2024 TYT sorusuyla başlayalım. ABC iletken tellerinin görelim uçları arasındaki potansiyel farklar ve üzerlerinden geçen akımı gösteren grafik yani IV grafiği verilmiş. Biliyoruz ki potansiyel fark akım grafiğinin eğimi o iletkenin direncini verecektir. Dolayısıyla RA büyüktür, RB büyüktür, RC olduğunu eğimlerine bakarak söyleyebiliriz. VI grafiğindeki eğim değerleri her biri için sabit, dirençler sabit. Eğimi büyük olan A, tanjantı büyük olan A büyüktür, B büyüktür, C olduğu için direnci RA büyüktür, RB büyüktür, RC olarak söyleyebiliriz. Devam, bu teller kesilmeden ve şekilleri değiştirilmeden kendileriyle aynı harfi taşıyan ABC ampullerinin yapımında filaman olarak kullanılmış, yani şekildeki devre kurulmuş. Buna göre ampullerin uçları arasındaki potansiyel farklar ve birim zamanda harcanan enerji yani güç değerleri, lamba parlaklığı da diyebilirdi. Arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorulmuş. Hemen söyleyebilirim ki paralel bağlandığı için uçlar arasındaki potansiyel farklar birbirine eşit olmalı ve potansiyel farkları eşit olduğu için güç ifadesi V kare bölü R'yi kullanmak mantıklı. Direnci büyük olanın potansiyel farkları hepsinin eşit olduğu için birim zamanda harcadığı enerji değeri ya da güç değeri ya da lamba parlaklığı daha küçük olmalıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği, PC büyük PB büyüktür PA olmalıdır. Pratik bir şekilde çözdük. İsterseniz bahsettiğimi yazıya da dökeyim. Hem lamba parlaklığı hem Ohm kanunu hem de dirençlerin bağlanma şekillerinin devre kurulumunun kazanımlarını içerdiği için oldukça geniş kapsamlı bir soru. V eşittir I çarpı R Ohm kanunundan V bölü I değeri, yani bir direncin uçları arasındaki potansiyel farkın o dirençten geçen akım oranı o iletkenin direncini verecektir. O halde VI grafiğin eğimi direnç değerlerini verecektir. Eğim değerleri sabit, direnç değerleri sabit. Eğimi büyük olan A olduğu için RA büyüktür, RB büyüktür, RC olduğunu ilk grafikten anladık. Peki bize söylenen bu iletkenlerden şekildeki devrenin oluşturulduğu, iletkenler birbirine paralel bağlandığı için uçlar arasındaki potansiyel farklar birbirine eşittir. Bunu nasıl anladık? Harflendirmeyi kullandık. AB arasındaki her devre elemanı pilin voltajı kadardır. O halde V, V ve V olduğu için potansiyel farkları AB arasında V kadar olacaktır. Hepsinin potansiyelleri birbirine eşittir. Peki birim zamanda harcanan enerji neydi? Güçtü. Bir iletkenin gücünü P eşittir I çarpı V'den P eşittir V yerine IR kullanırsanız I kare çarpı R'den ya da P eşittir V kare bölü R'den bulabilirsiniz. Hangisini kullanmak mantıklı bu soru için? P eşittir V kare bölü R'yi. Neden? Voltajları birbirine eşit olduğu için direnci fazla olanın gücü, yani birim zamanda harcadığı enerji az olacaktır. Dolayısıyla dirençlerin tersidir güçler arasındaki ilişki. Ya da lambaların ışık şiddeti, lamba parlaklığı da diyebilirdi. PC büyüktür, PB büyüktür, PA sonucuna ulaştık ve doğru cevabımızı E seçeneği olarak işaretledik. 2024'te çıkmış mükemmel bir soru, birçok kazanımı içeriyor. Lütfen bir kere de siz çözün. Geçmiş yıllar sorularını çözmek zaten birazdan da göstereceğim. Birbirinin sürekli aynısı türetildiği için sizlere hem hız kazandırır, ÖSYM diline hakim olmanızı sağlar, sizden istenen kazanımları daha iyi anlamanızı sağlar, konunun neresine çalışmanız gerektiğini, nerelerinde eksik olduğunuzu hatırlatır, eksiklerinizi kapatmanızı sağlar ve sınavda sorular oldukça tanıdık gelir, rahatlıkla çözer, hayallerinize ulaşırsınız. Hadi geçtik 2023 TYT sorusu. İç direnci ihmal edilen bir pilimiz var gördük. Anahtar ve özdeş KLMNPR ampulleri bağlanarak şekildeki devre oluşturulmuş. Bu kez lambalarımız özdeş, bir önceki sorudan farkı. Peki ilk gözlemde anahtarın ucu bir noktada, ikinci gözlemde ikinci noktada ampullerin parlaklığını gözlüyoruz. Ampullerin parlaklığı için değişmeden aynı kalanı bize sormuş. Hemen pratik bir şekilde çözelim. Anahtar bir tarafına çevrildiğinde gördüğümüz gibi elektrik akımını takip edersek K'dan geçti, L, M, N, P birbirine paralel bağlı ve en son R'den geçerek eksi uca ulaştı. K ve R birbirine seri bağlı, L, M, N, P birbirlerine seri ve sonradan birbirlerine paralel bağlı olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Peki her birine R dersek 2R, 2R'den R oluştu. R, R ve R birbirine seri bağlı olduğu için her birine pilin potansiyelinin 3'te 1'i denk gelecektir. Yani V bölü 3 buradan elde edilen V bölü 3, R'den elde edilen V bölü 3 kadar olacaktır. Lütfen takip edin. Yeni durumda anahtarı sildim ve iki tarafına çevirdim. R'nin kısa devre olduğu görülüyor. K, N ve P yanacaktır. Ve üçü de seri olduğu için V bölü 3, V bölü 3, V bölü 3 oldu. Burada tek aynı potansiyelle çalışan K lambası olduğu için hemen gördük. Doğru cevap yalnız K değişmeden parlaklığı aynı kalacaktır. N ve P'nin parlaklığı V bölü 3'e, daha önce V bölü 3 olduğu için bütün kol V bölü 6, V bölü 6 ile yanıyordu. Arttığını görebiliyoruz. Yani N ve P arttı, R söndü, L, M söndü, K da değişmedi. Pratik bir şekilde çözdüm. Çok fazla sayıda elektrik sorusu çözerseniz benim gibi işlem pratikliğine ulaşırsınız. İsterseniz bu söylediğimi büyük devre üzerinden tek tek anlatayım. Anahtar öncelikle bir kolunda. Devremizi görün. K'dan akım geldi. L, M ve N, P kollarına girdi, birleşti, R'den devam etti ve devreyi tamamladı. Ne demiştim? Lamba parlaklığı sorularında özellikle anahtar varsa V kare bölü R'den çözmek pratiktir. P eşittir V kare bölü R işlemini yapacağız.
Lambalarda özdeş olduğu için bize V yani potansiyel bilgisi yetecektir. Peki akımı dağıtmaya devam edelim. LM ve NP koluna I kadar akım girerse K kolundan 2I kadar akım gelecektir ve ana kol akımı olduğu için R'den de 2I kadar akım geçecektir. Buradaki potansiyel fark 2IR kadar, NP lambalarındaki potansiyel fark IR kadar, P'deki potansiyel fark da IR kadar ve R'deki potansiyel fark da 2IR kadar olduğu için 6IR eşittir V'den her IR V bölü 6 olacaktır. O halde K, L, M, N, P, R'ye düşen potansiyel farkları yazalım. K 2IR olduğu için V bölü 3, L'ye baktık V bölü 6, M V bölü 6, N'ye baktık V bölü 6, P'ye baktık V bölü 6, R de V bölü 3 kadar potansiyelle çalışacaktır. V kare bölü R işlemini tam lamba parlaklığı istenmediği için yapmıyorum ve de özdeş olduğu için voltajların nasıl değiştiğini bulmak parlaklığın artıp azalacağını bulmakla aynı şey olacaktır. Bu kısmı siliyorum ve anahtarı iki tarafına çeviriyorum. Harflendirdiğimizde buraya A ve A harfi dersek R'nin kısa devre olduğunu görebiliyoruz. Devreye bakalım. Şekildeki gibi akımın yönünü görebiliyoruz. Yani akım verilen yolu izleyerek artı uçtan eksi uca ulaşacaktır. Dolayısıyla L ve M'nin çalışmadığını zaten görüyoruz. Açık uç. 0 yazdık. Söndüğünü görebiliyoruz. R'nin kısa devre olduğunu görebiliyoruz. Aynı iki harf arasında kalan lamba kısa devre olmuştur. 3 tane özdeş lambaya 1 volt dağılacağı için V bölü 3 kadar her birine paylaştırabiliriz. V bölü 3, V bölü 3 ve V bölü 3. Dolayısıyla K'nın parlaklığı değişmedi. V bölü 3'ten V bölü 3'e, L söndü, M söndü, N ve P'nin parlaklığı V bölü 6'dan V bölü 3'e arttı ve R kısa devre oldu, söndü diyebiliriz. Her birini öncüllü bir soruda sorabilirdi. Yani öncüller K'nın parlaklığı değişmez, doğru derdik. L ve M söner, doğru derdik. N'nin parlaklığı artar, P'nin artar azalır derdi. Artara doğru, azalıra yanlış derdik. R'nin söndüğünü ve kısa devre olduğunu öncüllü bir soruda söylerdi, doğru derdik. Bu şekilde tamamı sorulabilir. Bize her iki gözlem için değişmeden aynı kalanı sorduğu için doğru cevabımız A seçeneği, yalnız K. Mükemmel, mükemmel, mükemmel bir soru. Gördüğünüz gibi elektrik akımında lamba parlaklığı önemli. Geçmiş yıllarda da sorulmuş. Anahtarlı bir devre varsa V kare bölü R işlemi oldukça pratiktir. Değer sormuyorsa V'ye bakmanız aynı zamanda lambalarda özdeşse yeterli. Lütfen videoyu burada durdurun. Bu söylediklerimi soruya aynen uygulayın. Hadi devam edelim. 2015 YGS sorusu. Şekildeki elektrik devresinde özdeş KL lambalarının görelim ve M direncinin değeri R kadar. Yani hepsi birbirine eşit. Burada bizim devreyi, Quanta devresini görebiliyorsunuz. Konu anlatımında anlatmıştım. Burada da tekrar bahsederiz.
Bu devre sürekli çıkmış, yine çıkar. Lütfen bu devreyi çok iyi anlayalım. Birbirine iki paralel özdeş, onlara seri özdeş bir lamba bağlanırsa voltajın nasıl dağıtılacağı önemli. Peki ne sormuş? Açık anahtar kapatılırsa KL lambalarının parlaklığı için ne söylenebilir? Peki Quanta devresini, bu devrenin ismini Quanta devresi olarak koymuştuk. Quanta devresini biliyorsanız saniyelerle çözersiniz. Anahtar açık, K ve L özdeş, parlaklıkları V bölü 2'den gelir. Anahtar kapatılır. K'nın potansiyeli 2V bölü 3 olur. L'nin potansiyeli V bölü 3 olur. Yani pilin potansiyelini V tanımladık. 3'te 1'i L'ye, 3'te 2'si K'ya düşer. Aynı şekilde M'nin potansiyeli de V bölü 3 olur. K'nın gördüğünüz gibi potansiyel değeri V bölü 2'den 2V bölü 3'e artar. L'nin ise V bölü 2'den V bölü 3'e azalır. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olur. İşte bu kadar basit. Bu kısmı silelim. Bu söylediğimi yani Quanta devresini güzelce anlayalım. Lütfen dikkatlice dinleyelim. Üniversite sınavında defalarca sorulmuş. Birazdan da göstereceğim. Bu nedenle önemli bir devre. Devrenin adı Quanta devresi. Anahtar açıkken devreden akım verilen yönde geçecektir. Gördüğümüz gibi K ve L birbirine seri bağlı ve özdeş olduğu için V bölü 2, V bölü 2 kadar potansiyeli dağıtabiliriz. Demek ki K ve L'deki, hatta M'yi de yazalım. Bu da lamba olabilirdi. Potansiyel farklar V bölü 2, V bölü 2 ve M'deki 0 olarak dağılır. Anahtarı kapattık. Devrenin eşdeğer direnci değişti. Kollara giren akımı I olarak tanımlayabiliriz. Ana koldan gelen akım 2I kadar, K'daki potansiyel fark 2IR kadar, L'deki potansiyel fark IR kadar, gördüğümüz gibi M'deki potansiyel fark da IR kadar. O zaman K'nın potansiyeli artı L'nin potansiyeli pilin potansiyeli kadar olacağı için 3IR eşittir V'den. Her IR gördüğümüz V bölü 3 kadar potansiyeldedir. Demek ki K 2IR olduğu için 2V bölü 3, L IR olduğu için V bölü 3 ve M IR olduğu için V bölü 3 potansiyelde olacaktır. Yani bu devreyi artık uzun uzun yapmanıza gerek yok. Ezberleyebilirsiniz. Lambalar, dirençler özdeş olmak şartıyla birbirine paralel lambalar, onlara seri başka bir lamba varken pilin potansiyeli her neyse 3'te 1'i paralel kollara, 3'te 2'si de onlara seri olan kola dağılır. Ve V bölü 3, V bölü 3, 2V bölü 3 şeklinde. Hatırlayın, anahtarlı devrelerde lamba parlaklığı için V kare bölü R çözmek mantıklıydı. Tam parlaklık değerlerini sorsaydı işlem yapacaktık. Özdeş olduğu için volt değerlerine bakmak parlaklık değerlerinin artıp azaldığını bilmek için yeterli. O halde K'nın voltajına bakalım. Anahtar açıkken 0.5 ve 0.6 V'ye artar. L'ye baktık 0.5'ten 0.3 küsüre azalır ve M'ye baktık 0'dan V bölü 3'e parlaklığı artar. Tabii ki M'de bir lamba olsaydı ki sorulmuş, sorulabilir. Bundan sonrası şık işaretlemek. K'nın parlaklığı arttı, L'nin azaldı. Doğru cevap B seçeneği. Mükemmel, mükemmel, mükemmel bir soru. Yeterince soru çözerseniz sınav sırasında 20-30 saniyede doğru cevaba ulaşabileceğiniz bir soru tipidir. Lütfen bir kere de siz çözün.
Hadi geçtik 2005 ÖSS sorusu. Bakın yine Quanta devresine benzer bir devre. Hemen pratik olarak çözelim. Özdeş lambalar başlangıçta anahtar açık, kapatılırsa parlaklığı hangilerinin artar diye bize sorulmuş. Pratik bir şekilde çözelim. Önce açık olduğu için bizim devre K'ya düşen 2V bölü 3, voltajı V olarak tanımladım pilin gerilimini. K'ya düşen 2V bölü 3, L ve M'ye düşen bunun 3'te 1'i, yani V bölü 3, V bölü 3. Bu tamamdır. Anahtarı kapattık. Paralel paralel birbirine seri. O halde V bölü 2, V bölü 2, V bölü 2, V bölü 2 olmalı potansiyeller. Demek ki K'nın parlaklığı 0,6'dan 0,5'e azalır. L'nin parlaklığı 0,3'ten 0,5'e artar. M'nin parlaklığı da aynı şekilde 0,3'ten 0,5'e artar. Bizden artanı istediği için doğru cevap L ve M, D seçeneği, işte bu kadar basit. Pratik çözdüğümü uzun yolla çözelim. Anahtarlı devre güç için V kare bölü R'ye bakmak mantıklı. İlk devrede anahtar açık, N'ye akım girmez. K'dan gelen akım L ve M'ye dağılır. I tanımlayalım. I, I, 2I kadar. Buradaki potansiyel fark IR kadar. Buradaki potansiyel fark 2IR kadar. 3IR eşittir V'den. IR gördüğümüz V bölü 3 kadar olacaktır. Demek ki K'ya düşen 2V bölü 3 gördük. L ve M'ye düşen IR kadar potansiyel, yani V bölü 3, V bölü 3 olmalıdır. Peki anahtarı kapattık. Mavi kaleme geçelim. Buraya gelen akım I kadarsa I üstü diyelim, karışmasın. N'den geçen akım da I üstü kadardır. Ana koldan geçen akımı 2I üstü tanımlayalım. Yine I üstü, I üstü şeklindedir. O halde potansiyel fark I üstü R ve I üstü R kadardır. 2I üstü R eşittir V'den. Çünkü pil değişmedi. I üstü R gördüğüm yere V bölü 2 yazabiliriz. Demek ki K'daki V bölü 2, L ve M'deki de aynı şekilde V bölü 2 volt altında çalışacaktır. Bundan sonrası özdeş olduğu için ve lamba parlaklığının tam değeri sorulmadığı için, artar azalır sorulduğu için volt değerleri K için 0,6 küsürden 0,5'e azaldı. L için 0,3'ten 0,5'e arttı. M için de 0,3 küsürden 0,5'e arttı diyebiliriz. Tam değer isteseydi V kare bölü R işlemini yapacaktık. Örneğin K için parlaklık 4P bölü 9 tanımlansaydı son durumda parlaklık P bölü 4 olacaktı. Yani parlaklık 9 bölü 16 katına düşmüş diyebilirdik. Matematiksel işlemleri size bırakıyorum. Her birini tek tek deneyin. Gördüğünüz gibi sorular birbirinin aynısı. Genelde de bizim devre çıkıyor. Quanta ismini verdiğimiz devre çıkıyor. Bu devreyi çok iyi bilmenizi tavsiye ediyorum. Hadi geçtik 2002 ÖSS sorusu. Özdeş lambalardan oluşan şekildeki devrede anahtar açıkken lambalar ışık vermekte, anahtar kapatıldığında hangi yargı doğru olur diye bize sorulmuş. Anahtar açık, devremizi görelim. Seri bir kol K ve L birbirine seri, onlara paralel M var. Gördüğünüzü umuyorum. Yani K'ya düşen Pilin uçlar arasına V dersek V bölü 2 L'ye düşen V bölü 2 M'ye düşen V kadar volt olacaktır. Anahtar olduğu için ve parlaklık sorulduğu için V kare bölü R işlemini yapıyorum. Tam değeri sorulmadığı için azalır artar değişmez sorulduğu için V'ye bakmak yeterli çünkü lambalar özdeş. Peki yeni durumda anahtarı kapattık, harflendirdik. K lambasını kısa devre olduğu yani söndüğü açıktır. L'ye bakalım, buraya B dersek AB ve AB arasında olduğu için L ve M birbirine paralel ve AB arasındaki V volta eşittir. Yani L'nin parlaklığı 0,5'ten 1'e arttı. M'nin parlaklığı V idi. Tekrar V kadar olduğu için değişmedi. K ise V bölü 2'den 0'a söndü. Öncülü bir soruda tamamı sorulabilir. Bizden istenen anahtar kapatıldığında L ve M'nin V ve V voltajı altında çalıştığı için aynı parlaklıkta yandığı A seçeneğine ulaşıyoruz. Peki diğerlerinin olmadığını görelim. L'nin parlaklığı azalır, hayır artar. B seçeneği yanlış. C'ye baktık. M lambasının parlaklığı azalır demiş. Hayır değişmez diyecektik. Öncüllü bir soruda karşımıza çıkabilir. L'nin parlaklığının arttığını söyledik. Yani D şıkkı yanlış. K lambasının da söndüğünü söyledik. E seçeneği yanlış. K söner, L artar, M değişmez. Son durumda L ve M aynı parlaklıkta yanar. Başlangıçta K ve L aynı parlaklıkta, M onlardan daha parlak yanıyordu. Bunların tamamı öncüllü bir soruda karşımıza çıkabilir. Lütfen durdurarak bütün durumlarla beraber bir kere de siz çözün. Geçtik 98 ÖSS sorusu. Hemen pratik bir şekilde uçlar arasındaki potansiyel farklar arasındaki ilişkiyi sorduğunu görebiliyorum. Lambaların özdeş olduğunu görüyoruz. Üreteçlerin özdeş olduğunu görüyoruz. İç dirençler önemsiz. Voltaj dağıtalım lamba parlaklığı için. Her biri ilk devrede paralel olduğu için V volttur X. Y'ye bakalım. V voltla çalışır. Z'ye bakalım. Quanta devresini görüyoruz. İki paralel, onlara seri, yani V bölü 3 ile çalışır, hemen söyleriz. Demek ki X eşittir Y büyüktür Z sonucuna ulaştık. Doğru cevabımız D seçeneği. Lütfen devrelerde voltaj paylaştırma konusunda yeterli pratikliğe ulaşana kadar bolca soru çözün. Çünkü sürekli aynı devreler sorulmakta. Geçtik 94 ÖSS sorusu. Yine görelim bizim devre Quanta devresi sorulmuş, iki paralel ona seri sürekli sorulmuş gördüğünüz gibi. 2015 sorusunun birebir aynısı. 2024, 2023'te çıkan sorularda benzer sorular. Yani yılı fark etmeksizin benzer kazanımları edinip edinmediğiniz ölçülmekte. Peki bakalım özdeş lambalar, anahtar kapatıldığında lambaların ışık şiddetleri, lamba parlaklıkları nasıl değişir diye bize sorulmuş. Anahtar başlangıçta açık, K ve L birbirine seri bağlı, pilin potansiyelinin yarısını paylaşırlar. Yani V bölü 2, V bölü 2 kadar olacaktır. Burada EMK değeri yazılmış. Biz bunu V olarak tanımlayalım, fark etmez. Tabii burada pilin iç direncinin önemsiz olduğunu soru bize vermeliydi. Devam edelim. Anahtarı kapattık. Quanta devresi V bölü 3, V bölü 3, 2V bölü 3. Demek ki K'ya düşen V bölü 3, L'ye düşen 2V bölü 3. K'nın parlaklığı 0,5'ten 0,3'e azalır. L'nin parlaklığı 0,5'ten 0,6 küsüre artar. O halde doğru cevabımız A seçeneği. K'nın azalır, L'nin artar.
Tam parlaklık değerleri için V kare bölü R'den işlem yapmaya dikkat edelim. Sürekli aynı soruların sorulduğunu lütfen göz ardı etmeyelim. 2017 LYS sorusu ve 2016 LYS sorusunu sizlere ödev olarak vermek istiyorum. Eğer yorumlarda yazarsanız bu sorular için de çözüm videosu yayınlarız. Cevap anahtarı için 2016 LYS sorusunun doğru cevabı A seçeneği, 2017 LYS sorusunun doğru cevabı E seçeneği. Bulduğunuz cevapları da yorumlara eklemeyi unutmayalım. Bu konuyla ilgili bir sonraki kazandıran sorular videosunda buluşalım.